Merhaba arkadaşlar, ben MrHayal. Bugün sizlerle birlikte yeni Oda basıldı abi. O yüzden bir ara verdim. Şunu aldım abi, El Primo'yu. Gelsin bakayım sen de. Şeyli ultili yalnız. Heh, ultisini kullanmasın abi. Ultisini kullanırsa nane yiyiz yani, o yüzden sıkıntı olur. Evet beyler, maçımızda attık. Birinciliğimizi aldığımıza göre abi artık videoya başlayabiliriz yani. Şöyle büyük kutudan Büyük kutudan verdi değil mi? İki tanesinde. Evet. Bismillah diyerek açıyorum abi bunu da. Nasıl abi, mega kutudan vermişti deminkinde. Bakalım inşallah abi 6 yazar. Hop. Hop dedik ya, o yüzden olmadı ya. Neyse, sıkıntı yok. Bonusumuzu aldık. 21. yok. Daha vermem diyorum. Daha vermem diyorum. Mega büyük kutuya geçtim abi. Büyük kutudan ver bari diyorum. Verir inşallah. Ah, vermedi ya. Geçiyorum abi şunu direkt. Savaş kutusundan da vermedi zaten. Bu arada 3 savaşçı verdi beyler. Kaç tane kutu açmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane kutu açmışım abi. 2 tane mega kutu. Diğerleri de zaten savaş kutusu, büyük kutu kardeşlik abi. O zaman ne oluyor lan? Bir dakika. 7 tane falan büyük kutu açtım herhalde. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane büyük kutu açmışım. 11 tane büyük kutudan 2 savaşçı verdi. 2 mega kutudan da bir tanesini de verdi abi. Bence güzel ya. 25 tane yani 20 tane kutudan o kadar vermesi güzel yani. 2 mega kutu açtım abi. Onun dışında 11 tane büyük kutu açtım yani. Güzel oldu bence. 1608 altın oldu bu arada, güzel. Bayağı iyi abi. Neyse beyler, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle video <laughs> konuşamadım. Böyle videoların devamı için video like atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olup olmadığını bir kontrol edersen sevinirim. Bir de abone değilsen abi abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videolardan en hızlı haberdar olmak için. Bu serinin devamı için de abi bir 15 like gelirse sevinirim. Bu serinin devamı için abi. Güzel bir seri çünkü. Böyle sürekli abi 3 savaş 3 savaş verecekse yani güzel olur bayağı. 50'ye kadar gelmeyi düşünüyorum abi bir dahakine de. Eğer 15 like gelirse. Onun dışında abi yani. Bakalım sizin beğenilerinize bağlı olarak değişecek abi. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.